Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba çocuklar.
Merhaba arkadaşlar. Merhaba çocuklar. Evet.
Neler oynayacaksınız?
Şimdi ablacığım şu oynanacak.
Ya ben atacağım.
Geç sen o tarafa da. O tarafa geç bakalım.
Ha dur.
Bir oyun buldunuz herhalde. Ne gibi?
Evet oyun bulduk. Gel bakalım Berat.
Nasıl bir oyun?
Ablacığım otur.
Ay terliğimi çıkar.
Otur böyle benim gibi. Tamam öyle de oturabilirsin.
Yavaş anne.
At bana yukarıdan. Evet arkadaşlar böyle yapacağız. Üç kez yere değdiren kaybedecek. Elenecek yani.
Hadi.
Tamam hadi bakalım.
Bakalım kim kazanacak.
Berat bir gitti. İki kere. Tamam bunu saymayalım. Hadi be, boş ver. Al.
Bence beş kere olsun.
Aynen o zaman biri sayıyorum.
Bir bir.
Tutamadın.
<laughs> Sen de düşürdün.
tutamadın, tutamadın.
Ha, anne ama ben seninle konuşuyordum.
Hayır olmaz bir bir.
Ha, sıfır sıfır yapalım.
Hayır bir birdir. Hadi.
Of.
Ama arkadaşlar
Zeynep kameralar çekiyor her şeyi.
İkimiz eğlendik.
haksızlık yapıyorlar görüyorsunuz. Ama.
İkimiz eğlendik.
Berat niye haksızlık yapıyorsun?
Hadi Zeynep.
Hadi.
Ben attım ya.
Bak ben şimdi nasıl eğiliyorum şimdi.
Sırtımı acıttın. Ben de seviyorum. Ah yendim.
Aa Berat ge- Anne benim Ha kendi tutamadı.
İki iki. Berat düzgün tut.
At bakalım. Tut bak. Tut bakalım. Aferin tamam. Şu anda 3-2 Berat 3 ben 2. Ama kaybeden Berat oluyor şu anda. Evet.
Yine kaybettim.
4 oldu.
Berat düzgün tut. Yakala.
Çocuğuma derdi yatayamadım ki. Bacağıma derdi.
Tut bakalım bu son şansın ha. Söyleyeyim 4 oldu çünkü. Tuttu. Bakalım Berat mı beni eleyecek ben mi Berat'ı eleyeceğim. Bunu iki tur oynayacağız arkadaşlar bu arada.
Sen evledin beni.
Aa ben eledim onu.
Evet.
<laughs> evet niye tutamadın sen? Bak ikinci rounda geçiyoruz tamam mı Berat?
Değil mi?
Kaç round? Evet arkadaşlar.
Aa!
Şimdi Berat.
Alsana.
İkinci tura mı geçtiniz?
Evet ikinci tura geçtik. Tut bakalım ablacığım. Arkadaşlar görüyorsunuz düzgün atıyorum. Burasına geldiği için saymadım.
At ablaya sen de.
Bu derdi diye sarmam ben.
Tuttum.
Sen
Yere değmesi lazım çünkü. Aha değdi. Bir. Hadi tut bakalım. Baba. At bakalım abla.
Hmm.
Tut bakalım.
Eh.
Aa ablacığım.
Berat kaçırdın yine annem.
Arkadaşlar az önce 5'ti şimdi 6 olsun bakalım ablam ikinci rounda geçtik. Şu anda Berat iki kere şey oldu. Düşürdü topunu. Ablacığım niye tutamıyorsun?
Alın bilmiyorum ki.
Tut ablacığım hadi.
Berat.
Tut bakalım.
Enerjim yok diye tutamıyorum.
Neden enerjin yok anne?
Süt içmedim ki.
Aa, Berat su hiç içmediği için
Ay.
Ablacığım yavaş.
gücü yokmuş.
Arkadaşlar şu anda Berat iki kere yine yere düşürdü.
Arkamda öbür toplar da var. Arkamda öbür toplar da var.
Evet tut Tut bakalım ablacığım.
Onlarla basketbol oynayacağız.
Evet öbür videomuzda görebilirsiniz. Hadi bakalım tut bakalım. Ama e, tek elinde tutamazsın ki.
Tek elle de tut.
Bak ben de tutamıyorum tek elle gördün mü?
At hadi tutayım. Ben tutayım de.
Ama bak öyle tutamam. Bak işte. Gördün mü?
Arkadaşlar.
Arkadaşlar üç kere ele yani şey oldu yere düşürdü.
Bu pijama neden veriyorsun?
Ben sıfır. Tut bakalım. Tamam. Şu anda iki Berat.
Turama derdi diye sarmıyorum.
Tekrardan söylüyorum. Ben birazcık geri gideyim haksızlık olmasın. Üç oldu. Bakın tut bakalım. Elini böyle yap, tutarsın. Gördün mü?
Hı?
Ama ablacığım. Bakalım tut. Tut kız.
Son bir şansın. Berat kaybetti. Ablası kazandı.
Diririri, ben kazandım. Evet arkadaşlar galip. Şu anda benim. Kaldır bakayım elimi. Tek başına.
Talip yüzünden.
Hadi şimdi ayağa kalkın. Hoşça kalın deyin.
Gel bakalım. Hoşçakalın arkadaşlar. Kanalımıza abone olup videoları beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.
Videoyu izlemeyi de unutmayın.
Bay bay.
Bye bye.